Merhaba arkadaşlar, şu anda ufak bir köydeyiz. Kaldırımın üzerinde bulunan iki tekerli rolayı alacağız. Ben almayacağım tabi. Koçum alacak, açacak, sürecek. Oradan okutman lazım galiba. Deniz.
Ne var ona bakayım.
Ha. Oradan okutman lazım. Halt fest. Sen ne tarafa gideceksen ben o tarafa doğru gideceğim ona göre.
Tekrar bakayım ya.
Hı hı. Can sıkıntısından akşam akşam vakit geçirmeye çalışıyoruz. Tabii ben süremeyeceğim. Kendime güvenemiyorum.
Du wissen, wie es funktioniert.
Hat er nicht funktioniert letztes Mal bei dir?
Nee.
Aber die stehen jeden Tag woanders immer. Das funktioniert bestimmt irgendwie. Und? Geht es? Aha. So geht es. Siehst du? Ha, önce tekliyor musun ayakla?
Biraz. Musst du beim Anfang ein bisschen Gas geben.
Okey arkadaşlar, gördünüz. Bu da bizim ilk denememizdi zaten. Evde canımız sıkıldı. Dedik ne yapak ne yapak. Delikanlı bisiklet almayı düşünüyordu sıfırdan. Ya dedim sen önce çık dışarıya gel bir havalak. Kaldırımda dedim böyle iki tekerlekli rololar duruyor. Bunlar bu köyün, yani burası köy aslında. Göstereceğim size.
Gidiyor bayağı.
Hız yapıyor mu bayağı?
Yani.
Hı hı.
Ama biraz alışmak lazım.
Tabi alışman lazım. İlk sefer biniyorsun. Gece gündüz kaldırımlarda bu araçları görürsünüz. Bunların plakası var. Bunlar sigortalı. İlk açılışı önce app'ini indiriyorsunuz internetten. App'ini indirdikten sonra telefonunuza <coughs> app size bu araçların hangi kaldırımda, köy içinde, şehir içinde, nerede olursa olsun araçların bulunduğu yeri gösteriyor. Yaklaşık 50 kilometre falan da herhalde hız yapıyor. Bana öyle geldi. Biz eski motorcu olduğumuz için biraz hızları tahmin edebiliyoruz. Evet, burası bir köy. Bu köyün tam 750 senesi var. Yanılmıyorsam 800 olması lazım. 750-800 yılı var. Her tarafı asfalt. Evleri böyle.
Mahalle tertemiz ve sakin. Bu araçları bazen bu köyde, bazen nasıl anlatayım, ilerideki şehirde, her kaldırımda kesinlikle Köln merkezinde genelde çok görürsünüz. Und nasıl gidiyor?
İyi, güzel, zevkli.
Zevkli.
Willst du probieren?
Ben ayağıma güvenemem ki, bilmiyorum ki. Dur, videodan sonra kısa bir şey yaparız. O zaman kioska doğru gidelim. Şimdi canın sıkılmaz artık, oyuncağını buldun.
Pahalı ama ya.
Ya tabii, onu anlatacaktım işte. Plakası var. Hemen direksiyonun dümenin altında bir gri kutusu var. O aküsü oluyor. Boşaldığı zaman zaten bunu insanların kullanması için öneren firma, sunan firma araçlarının, gereçlerinin hangi şehirde, hangi köyde, hangi kaldırımda, hangi evin <laughs> önünde olduğunu kesinlikle app'ten görüyorlar. Kimse de dokanmaz. <clears throat> Köyde 500 tane hırsız olsun, birisi elini sürmez. Gerçi o kadar yok da. Ben şöyle kaçayım. Sen eve doğru yürü. Ben o köşeye dönecek kurs bir deneme yapayım. Ondan sonra tabii çiçekleri de görüyorsunuz. Çok güzel bahçe süslemesi yapmışlar. Evet. Geliyor, geliyor. Onu diyecektim. Cep telefonunuza app'ini indiriyorsunuz bu aletin. Ondan sonra aracın, yani bu aletin nerede olduğunu kesinlikle app'ten görüyorsunuz telefonunuzun ekranında. Birisi acaba ben oraya varana kadar bu aracı alır gider mi diye bir düşünceniz varsa aracı anında buradan rezerve yapıyorsunuz. 10 dakika başında 50 kişi de olsa kimse o aracı yerine oynatamıyor. Çünkü sana rezerve yapılmış oluyor. İlk açılışı 1 euro. Aynı taksiler gibi. Taksiyi de ilk açıyorlar ya bindiğin zaman. Burada 4 Euro'dan başlıyor taksiler. İlk açılışı 1 euro. O sabit zaten, onların ana parası oluyor. Fakat dakikası 20 kuruş. Bunu grup halinde kullanırsam 5 kişi olarak. Nasıl?
Zevkli.
Tahmin ne kadar hız?
10, 15 falan.
30-40 ya.
Evet arkadaşlar. Şu anda karşıdan iki bisikletli geliyor. Tabi bizim arkadaşımız da, koçumuz da aynı yolu kullanmak hakkına sahip. Ama benim yürüdüğüm yeri kullanma hakkına sahip değiller üçü de. O şimdi eve doğru gidiyor. Ben de peşinden yürüyorum. Zaman zaman size böyle ufak ufak da olsa, azar azar da olsa bilgiler vereceğim. Akşam karanlığı bastı. Ekinler hemen hemen diz boyu yeşerdi. Evet, karayolu üzerinde bir motor geliyor. Ufak motor tabi. Bu 50 kubik hacme sahip olan bir motor. O yolu kullanabiliyor. Onun ufakları bu kaldırım yolunu kullanıyor. Zaten şöyle bir şey var. Şu döşenmiş olan taşların üzerinde insanlar yürüyor, yayalar yürüyor. Bu asfalt bölümde de şurada da bisikletler karşılıklı gidip geliyorlar. Onun hemen öbür tarafı da asfalt, araba gidip geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Burada böyle bisikletlerin yolu renk olarak asfalt rengi. Fakat şehir içinde kırmızıdır. Geçenki konuşmamda da anlatmıştım. Şehir merkezi, örneğin Köln şehir merkezinde kesinlikle kesinlikle o kırmızı bisiklet yoluna ayak atmayın. Arkadaşlar, durum bundan ibaret. Bir başka videoda görmediklerinizi göstermek için, duymadıklarınızı duyurmak için ben yine objektiflerin arkasında olacağım. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz.